Herkese yeniden merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere mutfağımdan kış aylarının vazgeçilmezi olan severek tükettiğimiz evde salep nasıl yapılır videomla sizlerleyim. Burada sevgili arkadaşlar iki tatlı kaşığı şeker, iki tatlı kaşığı nişasta ve yarım tatlı kaşığı vanilyam var. Burada iki su bardağı sütüm var. Kişi başına göre yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, nişasta, şeker ve vanilyamı ekledikten sonra üzerine sütümü ilave ediyorum. iki su bardağı süt. Öncelikle güzelce karıştırıyorum. Ocağıma alıp kısık ateşte pişiriyorum. Kıvam alana kadar sürekli karıştırıyorum kısık ateşte. Özellikle kış aylarında nezle ve grip gibi soğuk algınlığa iyi gelir, göğsü yumuşatır, soğuk havalarda vücut sıcaklığını arttırır, enerji verir, anne sütünü arttırır, bağışıklık sistemini güçlendirir, öksürüğü keser, boğazı yumuşatır arkadaşlar. Birçok hastalığa iyi geliyor salep. Kıvam aldıktan sonra fincanlarımıza dolduracağım. Evet, yavaş yavaş kıvam almaya başladı. Tarifte kullandığım malzemeleri videonun açıklama kısmına ekleyeceğim. Fincanlarım hazır arkadaşlar. Şimdi salebimi boşaltıyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi saleplerimiz hazır. Yanına şu şekilde çubuk tarçını koyabilirsiniz. Üzerine isterseniz, eğer tarçın seviyorsanız üzerine tarçın serpiştirebilirsiniz. Eğer sevmiyorsanız sade olarak içebilirsiniz arkadaşlar. Ama ben tarçını sevdiğim için üzerine tarçın koyacağım.
Evet sevgili arkadaşlar, videomun sonuna geliyorum. Bana destek olmak isterseniz kanalıma ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Eğer tarifimi beğendiyseniz beğeni bırakmayı unutmayın. Evet, bize afiyet olsun. Yeni tariflerde görüşmek dileğiyle.